Hmm. Arkadaşlar önceden yoğurdun içinde altını bulma yarışı oluyor diye. Ağzınla bulacaksın bebeğim, elinle değil.
Ama anne buldum.
Ama sen buldun da ama ağzınla bulmadın ki.
Olmaz.
Ağzınla bulacaksın. <laughs> Ye bakayım nasıl? Ye. <laughs> Çok güzel. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle yoğurdun içerisinde çikolatayı bulma oyunu oynayacağız.
Evet.
Kim kazanacak acaba?
Ben.
Sen mi? Bilmiyorum artık sen mi ben mi? Ben bilmem. Şimdi arkadaşlar, aha Mustiş de durmuyor vallahi. <laughs> Biz şimdi gözümüzü kapatacağız. Babamız bunları bir tane buna bir tane buna koyacak. Böyle e, saklayacak. Biz de böyle yapacağız, bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Hatice kapat gözlerini. Kapattım ben de. Hmm. Mustiş de durmuyor. Mustiş durmuyor. İmdat. Mustiki durmuyor. Mustiki. Neredesin Mustiki? Niye durmuyor bu oğluş?
Tamam oldu.
Oldu mu, açalım mı?
Hı hı.
Açtım. Aha Mustiki gel. Hadi şimdi bir, iki, üç diyeceksin, başlayacağız, tamam mı bas?
Bir, iki, üç.
<laughs> Kim önce bulacak acaba? <laughs> Ay bulamıyoruz. <laughs> Hatice mi kazanacak, ben mi kazanacağım? Ama saçın da girmesin için anneciğim.
Hemen buldum.
Hemen buldun mu?
Hı.
Hani? Nasıl buldun?
Hayır, elinden alma.
Bakacağım.
Ağzından.
Yoğurdun tadı güzelmiş ya. Hı? Hatice biz yoğurtla mı öpüşüyor? <laughs> Hmm. Yoğurt da çok güzelmiş arkadaşlar.
Buldum.
Hani?
Yani.
Ama siyah gözüktü vallahi. Eyvah. Aha ben de daha hızlı olmam lazım. Hmm.
Ağzından al, ağzından al, çabuk al.
Hmm. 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 Hmm.
Annen alıyor kız, çabuk kız ağzından al kız. Elinden alma kızım. Elinden aldın, olmaz, sayılmaz.
Ha, olsun. Sonuçta buldum. Yazık dili sığmıyor demek ki. <laughs> Aferin Hatice. <laughs> Bravo sana. <laughs> Hatice kazandı. <laughs> Bak bak gel gel. Babana bak göster. <laughs> Elini yüzünün haline bak ya. <laughs> Mustiş sen de bulacak mısın? Sen de yoğurt bulacak mısın?
Elim yüzüm yoğurt mu ya, çocuk korktu bak. <laughs> Gel bakayım. Yok korktu benden. Korktu da böyle yüzünü bir şekilde yaptı, arkaya kaçtı. Hatice kazandı ya. Çok çok hızlı buldun Hatice. Hemencecik buldun. Aferin sana. Hızlı kız. Tamam. Hadi bakalım. Bir sonraki yarışmamızda görüşmek üzere. Hmm. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. <laughs> Güzel olmuş musun? Bak sakallı, sakallı dede gibi olmuşsun Hatice. Hadi bakalım, hoşça kal diyelim o zaman. Bir sonraki yarışmamızda görüşmek